Şimdi ne yapıyoruz? Vazelin aldık. İki çorba kaşığı kadar vazelini benmari usulü erittik.
Hı, şöyle.
Heh.
Bunun içine döküyorum.
Döktük.
Tamam.
Şimdi can kardeşler bunun içine ne koyuyoruz? Bir çorba kaşığı kadar bulabilirseniz kantaronlu ozon yağı. Neden kantaron? Kantaron biliyorsunuz Osmanlı'da kılıç yağı diye geçiyor kardeşler.
Ha.
Osmanlı kılıçla savaşırmış, yara açılırmış, getirirlermiş, oraya kantaron yağını sürerlermiş, yara hemen kapanırmış. İşte popoda da bu hemoroide bağlı yaralar oluşuyor. Bir Kızılcahamam bir muhtarı geldi bana. İsmini söyleyemeyeceğim.
Hocam hem dökün hem anlatın. Ha.
Dur ya, birden coştuydum, hemen ağzıma kapadı ya. Ne kadar güzeldi.
E, ay çok özür diliyorum hocam, ya hakkınızı helal edin.
Tam estağfurullah.
Ha.
Dedi ki ne oldu dedim. Hocam hiç sorma dedi.
E.
Benim dedi popom dedi horoz gagalamış gibi oldu dedi. Haşat vaziyetteyim, ne olur bir çare bul dedi.
Ana.
İşte hemoroidden kanamalar olmuş. Evet. Ne yaptık?
Tüh tüh.
Bir çorba kaşığı kadar kantaronlu ozon yağı koyduk. Bacılarım, eğer kantaronlu bulamıyorum sızma zeytinyağı da olur. Koyalım şöyle bir çorba kaşığı kadar.
Bunun da rengine bayılıyorum, şöyle kırmızı kırmızı.
Evet, karıştıralım şimdi.
Ha.
Şimdi bunu ne koyacağız? Nane yağı.
Şimdi aklımdan da şu geçiyor tabii. Şimdi bunu ben mesela geceden yapsam sabaha kadar orayı yumuşatsa işe yarar mı yoksa ha bunun bir zamanı var mı diyecektim.
O yarar, yarar, şimdi onu anlatacağız. Ha, yok yok yarar, yarar.
Ha.
Hemen koyalım şimdi. Ne koyacağız?
Şimdi çocuklarda boy uzatma konusunda da geçeceğiz biraz sonra. Bir de benim ekip nerede ya?
Evet. Grip için çok güzel şey yapacağız. Grip için, uçuk için onu yapacağız.
Aa, uçuk çıkmış, uçuk, uçuk, uçuk. Dört kişi de birden uçuk çıkmış. Bizim Sevil'in de dudağı berbat, onu da göstereceğim.
Hemen gösteriyoruz.
O ne hocam?
Nane yağı. Ferahlatacak böyle, efil efil estirecek orayı böyle.
Ha. Bunu da karıştırdım.
Ha. Bunun içine üzüm çekirdeği yağı ya da at kestanesi yağı. Bacılar bunların hiçbirini bulamadınız. Sadece vazelin artı zeytinyağı da olabilir. Aklınızda olsun.
Onu da koyun hocam o zaman.
Bunu da koyalım.
At kestanesi. Yağı.
Şimdi burada bir püf, burada bir püf noktası var.
Oraya da at kestanesi koymuştuk bak.
İyi dinleyin beni. Eğer oradaki ağrınız çoksa her türlü eczanelerden satılan bir de ağrı kesici bir krem alıp koyunuz bunun içine.
Ha, ağrı kesici.
Herhangi bir ağrı kesici kremler vardır. İsmini söylemeyelim. Onlardan ağrı kesici lidokainli içindeki maddesini söyledik. Şimdi bunu nasıl kullanacaksın? Burası çok önemli kardeşler. Elinize eldiveninizi giyeceksiniz. Sıcak yaptınız ya, iyice orası yumuşadı ya. Yumuşadıktan sonra bu kremden bir parça aldınız. Bu krem aynı zamanda bacak varislerinize de iyi gelir.
Aa.
Neden? Niye aa diyorsun?
İyi, hay çok güzel, hiç aklıma gelmedi bak.
Bacak varisinin, bacak varisinin popoda olan adı hemoroidti biliyorsunuz.
Ne farkı var, doğru.
Şimdi,
Elif ben sana bunu vereyim. Heh, tamam.
şimdi ne yaptık?
Sonra da bunu sürüyoruz. O zaman biz bu kremi Sürerken ya da verirken tabii size <laughs> göstermeyeceğiz ama kremin tarifini internetten de bulabilirsiniz. Show T V nokta com nokta t r adresine girerseniz, bugünün yayınını açarsanız göreceksiniz.
Evet.
Şimdi Feridun Kunak hocam Ankara'da hanımların yanına gitti.
Bir dakika araya girmem lazım. Bir dakika beni affet ne olur, beni affet.
Estağfurullah tam diyecektim kaldı.
Bunu, bunu bak ne yapacaksınız?
Heh.
Bu kremi sürdünüz ya buraya.
Heh.
Sonra yavaş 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 bunu içeriye ittireceksiniz kremin yardımıyla. Kremi hem içeriye sürdünüz hem dışarıya sürdünüz. Sonra bunu böyle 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 içeri ittireceksiniz. Burası çok önemli kısmıydı. Buyurunuz.
Yoksa bu kremin bir anlamı kalmayacak yani.
Aynen onu diyeceğim.
Amaç dışarıya çıkan, orada olmaması gereken damar yapılanmasını içeriye tekrar sokmak.
Ha ha ha. İçeriye ittirmek. Aynen öyle. Tamam. Buyurun.
Ha ve kabız olmamak. Kabız nasıl olmayacağız onu da konuşmak lazım.
Aynen.